Kaçıncıdır sadece susuyoruz.
Konuşmalarımızın içinde hep benden saklanan bir şey olduğu için sessizlik daha samimi geliyor belki de.
Rıza yapma. Sana karşı samimi olduğumu sen de biliyorsun. Ama beni de anla. Sana rağmen söyleyemeyeceğim şeyler var.
Avukatım Dila'yla sevdiğim kadın Dila'yı ayırman gerekirdi. Kardeşimin şikayetini geri aldığını ben 7 yabancıdan duymak zorunda değildim. Sen söyleyebilirdin. Nasıl olsa duyacaktım Dila.
Peki. O halde birazdan söyleyeceklerimi ilk defa duyuyor olacaksın. Canan hakimle konuştu. Duruşmanı yarın aldırdılar.
İyi.
Bu avukatın olarak söyleyeceğim şey. Dila olarak söyleyeceğime gelirsek... Bu benim için de çok zor ama Selçuk'la ilgili.
Ne olmuş Selçuk?
Planlarını anlatınca muhtemel niyetini anlayacaksın. Hayatına seni öldürecek, zehirleyecek bir yılan sokmuşsun.
Selçuk benim arkadaşım. Çocukluk arkadaşım. Ne yapmış ki?
O kadar masum değilmiş. Ben de inanamıyorum ama planladığı şeyler gerçekten çok acı.
Söyle.
Herkes otursun. Rıza Selamoğlu, daha önce mahkememize verdiğin ifadende Azer Barazoğlu'nu ben vurdum demişsin. Yüce Mahkeme huzurunda sözlerinin doğruluğunu teyit eder misin? Tekrar soruyorum. Yüce Mahkeme huzurunda sözlerinin doğruluğunu teyit eder misin?
Sayın Hakim, ben...
Sayın Hakimim. Benim adım Azer Barazoğlu. Müsaade varsa söz isteyeceğim.
Konuş bakalım.
Sayın Hakimim, siz Rıza Bey'imizin söylediğine bakmayın.
Ben ne kız kaçırdım ne de kızla kaçtım. Ben sevdamı kaçırdım dağlara. Ben sevdamı dağlara taşlara yazdım Sayın Hakimim.
Kısa kes. Ağır ceza mahkemesi önünde olduğunu unutma. Söyle bakalım. Seni vuran Rıza Selamoğlu muydu? Tekrar soruyorum. Seni vuran Rıza Selamoğlu muydu?
Hayır Sayın Hakimim. Beni Rıza Selamoğlu vurmadı. Bir avcı vurdu beni. Ama kim olduğunu sormayın. Çünkü benim kafam çok güzeldi Sayın Hakimim. Affedersiniz. Biraz sarhoştum ben. Herhalde o da sarhoştu. Beni o şekilde bulan Rıza Bey'imizdir. Suçu üstüne almış. Şimdi siz tabii niye öyle bir şey söyledi diyeceksiniz. Kendisi Sarıgöl'ün ağasıdır, beyidir. Kız kardeşinin benimle dağa gelmesine içerlemiş olacak. Serde ağalık gururu var tabii. O yüzden suçu üzerine aldı Sayın Hakimim.
Sen sanığın avukatı mısın? Rıza Selamoğlu, Azer Barazoğlu'nun söyledikleri doğru mu? Tekrar soruyorum. Azer Barazoğlu'nun ifadesine katılıyor musun?
Niye katılmasın Sayın Hakimim? Aynen böyle oldu. Hem ben Rıza Bey'imizi severim, sayarım. En azından bundan sonra böyle.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sayın Başkan, sayın mahkeme üyeleri, Azer Barazoğlu'nun verdiği bu çelişkili ifade mahkememizce şüpheyle karşılanmalıdır.
Sayın Hakim, müvekkilimin şüpheyle karşılanacak hiçbir sözü yoktur. Kendisi hiçbir etki altında kalmadan tamamen gerçekleri söylemektedir. Bugüne kadar bunu bu şekilde beyan etmemesi, aldığı kurşunların kendisine yaşattığı halüsinasyonlar sebebiyledir.
Sayın Hakimim kusura bakmayın ama 8 tane kurşun yedim ben. Hastaneye gelip gidenleri bile hatırlamıyorum. İstiyorsanız doktora sorabilirsiniz Sayın Hakimim.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Karar. Gereği düşünüldü. Yaz kızım. Azer Barazoğlu'nun ifadesine istinaden her ne kadar suçu işlediğini söyleyip teslim olmuşsa da delillerin yetersiz olmasından dolayı Rıza Selamoğlu'nun tutuksuz olarak yargılanmasına karar verilmiştir.
Rıza'cığım. Geçmiş olsun, gözümüz aydın.
Sağ ol Selçuk. İyi ki senin gibi bir dostum var. Sağ olasın her şey için.
Ne demek? Biz seninle çocukluk arkadaşıyız. Ant içtik, öyle değil mi?
Anlaştık doğru. Sağ ol.
Rıza Bey, sizi tahliye işlemleri için kısa sürede cezaevine götürmemiz lazım.
İçerideyken en çok neyden korktum biliyor musun Dila? Bir seni görmemekten. İkincisi de büyüdüğüm bu topraklarımı bir daha görmemekten çok korktum. Çok. İnsan kaybetmeden elindekine ne kadar tutkuyla bağlı olduğunu anlayamıyormuş.
Bana da mı tutkuyla bağlısın?
<laughs> Saçma. Canımın içi. Sen başkasın bir tane.
Hoş geldin evime.
Hoş bulduk.
Bu da bu gidişle evimizden çıkmayacak.
Melike, şimdi yapma bari.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Arzu. Arzu sen arkaya geç. Bekle. Geliyoruz, seninle konuşacaklarımız var.
Tamam. Abi, bana böyle bakmaya devam edersen yaşayamam ben.
Bugün hayatımın en acı, en kötü gününü geçirdim Fatma. Sen Azer'i kurtardın, Azer de beni kurtardı. Hakime ben yaptım diyemedim. Arkasında duramadım yaptığım şeyin.
Arkamı dönüp baktığımda Dila'nın, senin Haydar Usta'nın, annemin gözlerinde yapma Rıza, sus dediklerini gördüm. Sustum, yapamadım. Azer'in de gözlerinde sana yaptığı her şeyin pişmanlığını gördüm. Hapishanede de görmüştüm. Bana her şeyi anlattı o. Seni ne kadar sevdiğini gördüm. Ama sonuç olarak yenildim. Yenildim.
Aa, Rıza, sen yenilmedin ki oğlum.
Rıza Selimoğlu'nun yenilgisi de bu kadar oluyormuş anne. Ne yapalım? Arzu'yla konuşacağız, gelmeyin. 50 kere söyledim, 1000 kere de söylerim. Ne olursa olsun sen her zaman benim prensesimsin. Bir tanemsin, göz bebeğimsin. Ne olursa olsun. Beni sen ihbar etmişsin.
Konuş. Anlat çabuk.
Biliyor zaten. İnkar etmedim ki.
Evde konuştuklarımı dinleyip gidip anlattın değil mi her şeyi? Ama sen bunu tek başına yapmış olamazsın.
Olamazsın. Çünkü Rıza'ya hapse girmesini göze alacak kadar seviyorsun, öyle değil mi?
Anlat. Konuş. Bir sürü şey öğrendim zaten. Konuş.
O zaman kim yaptı biliyorsun.
Senin ağzından duymak istiyorum artık.
Selçuk.
Nasıl buldu bu herif seni? Neyin karşılığında yaptın bütün bunları?
Tehdit etti. Beni kızımla tehdit etti. Paris'te okulunu bile öğrenmiş, peşine bir adam takmış. Eğer istediklerini yapmazsam öldürürüm dedi. Ne yapsaydım yani?
Başka bir şey yaptırdın mı peki? Ha? Söyle! Yaptırdı mı? Bak şimdi söyle, yakarım seni sonra.
Hayır.
Selçuk aç. Aç dışarı ver sesi. Ver ışığı.
Efendim.
Sana pasaport ayarladım. Paran da hazır. Elinde bana ait ne varsa her şeyi getir. CD, belgeler. Her şeyi istiyorum. Rıza ile uğraşırken bir de seninle vakit kaybetmeyeyim. Belgeleri getir, pasaportunu, paranı al ve defol git.
Tamam. Bugün olmaz ama yarın.
Peki öyle olsun.
Kapandım bak.
Kapandı.
Elinde ne varsa bana vereceksin. CD, dosya, ne belge varsa. Her şeyi de anlatacaksın korkmadan. Otur şimdi şuraya. Şu Selçuk'un yaptığına bak. Çocukluk arkadaşım olacak. Ne kadar aptalmışım ben ya. Ne kadar aptalmışım.
Ali,
Buyurun efendim.
etrafta hiç kimsenin olmayacağı gizli bir yer ayarla bana. Şu Arzu'nun sesini sonsuza kadar keserim.
Peki efendim.
Canım. Görüşürüz. Tekrar geçmiş olsun Melike Hanım.
Teşekkür ederim.
Dila git buradan. Dila buradan git.
Rıza!
Niye geldin Dila? Çık dışarı.
Hadi
Ne işin var senin burada?
Selçuk çağırdı. Seni defalarca aradım, ulaşamadım. Önemli şeyler söyleyeceğim dedi, beni buraya çağırdı.
Evet doğru söylüyor. Dila'yı ben çağırdım. Madem ki her şeyi konuşacağız, hepimiz burada olalım öyle değil mi?
Arzu, Dila hadi gidin buradan. Bu ikimizin meselesi hadi.
Olmaz Rıza.
Bu ikimizin meselesi gidin.
Yo yo Rıza'cığım. Bu sadece ikimizin meselesi değil. Öyle değil mi Arzu? Öyle değil mi? Hı?
Dila, artık seninle kahvaltı edemeyeceğiz birlikte. Akşamları sen beni yemeğe çıkartamayacaksın. Öyle değil mi?
Dila, ne söylüyor bu adam?
Rıza'ya karşı birliğin başkanı olmak için aday olduğunda benden destek istemişti. Ben de sana seve seve yardım ettim. Öyle değil mi?
Dila. Ne söylüyor bu adam Dila?
Rıza, birkaç kere sadece öğle yemeğinde buluştuk.
Yazıklar olsun Dila. Sen başkan olabilmek için, benim karşımda aday olabilmek için bu adamdan yardım mı istedin?
Tabii ki hayır. Nasıl inanıyorsun buna?
Dila hiç kendini yorma boşuna. Rıza anlamaz bunları. Biz aslında seninle çok başka olabilirdik. Çok başka.
Yapma, seni kışkırtmaya çalışıyor, yapma.
Bugün gebereceksin sen burada Selçuk. Gebereceksin.
Ben silahsızım Rıza.
Sen çok şerefsiz bir adamsın Selçuk. Çok. Sen bu Sarıgöl'e beni, ailemi mahvetmek için geldin. Kız kardeşim Fatma'yı kullandın. O kadar adisin ki sen kendi kardeşini Serdar'ı bile kullandın.
Evet, Serdar benim kardeşim. Ama o sadece bir piyondu. Gitti salak Fatma'ya aşık oldu. Her şeyi bozdu. Serdar'ın benim için hiçbir önemi yok.
Sen ruh hastasısın var ya. Al. İçinde tek mermi var. Ya sen kendini öldür ya ben seni öldüreyim Selçuk. Yapamazsın. Çünkü sen onurlu bir adam değilsin. Sen haysiyetli bir adam değilsin. Sende öyle bir cesaret yok. Saplantılı manyağın tekisin. Yapamazsın.
Belki de haklısın. Ben saplantıları olan birisiyim. Artık yolun sonuna geldik.
Hatırlıyor musun? Biz seninle çocukken portakal bahçelerinde oynayan iki tane velettik. Hı? Ama şimdi geldiğimiz noktaya bak. Çok yazık. Çok yazık.
Sayende.
Sizin yüzünüzden.
Yapamazsın.
Şimdi de senin yüzünden.
Haysiyetsiz herif, yapamazsın.
Dila, göreceklerine hazır ol.
Hadi bitir artık bu işi. Hadi.
Elveda Rıza.
Serdar, sakin ol. Serdar, sakin ol. Sakin ol. Ver onu bana. Ver onu bana ver. Bana ver. Sakin ol. Sakin ol.
Usta, hadi al Dila'ları git.
Rıza cezasını çekti. Serdar'ı da alıp gidelim buradan hadi.
Dila, ben Serdar'la kalıyorum. Hadi Dila siz gidin. Usta hadi. Sakin ol. Sakin ol.
Rıza abi siz gidin. Başımın çaresine bakarım.
Tamam buradayım ben. Buradayım Serdar. Buradayım. Sakin ol.
Abi.